Kırklareli hemşehrilerimizden bir ricam var. Bayraklarımızı bir indirebilir miyiz lütfen? Elleri görebilir miyiz eller? Evet, maşallah. Gençleri görelim bir de. Gençler daha yüksek sesle. Gençler! Gençler, Türkiye yüzyılının ilham kaynağı sizlersiniz. Cumhurbaşkanımız Türkiye yüzyılı derken sizlerin geleceği için, ülkemizin geleceği için hedef gösteriyor. İşte Türkiye yüzyılı siz gençlerin omuzlarında yükselecek. Ve görüyoruz ki gençler de bunun bilinciyle Cumhurbaşkanımıza sahip çıkıyor. Evet, şimdi tüm bayrakları görmek istiyoruz. Haydi Kırklareli. Oldu her zaman sözünün eri. Çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Karanlık aydınlıktan, yalanlar doğrulardan kaçar. Sen yürü reis, kargalar sürüyle, kartallar yüksek uçar. Kırklareli için doğru zaman, işte doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Bugün Kırklareli bir başka. Sevgili Kırklareli kardeşlerim, başımızın tacı, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı, sevgili gençler, değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Trakya'daki uç beyimiz, sarsılmaz kalemiz Kırklareli'ni tüm ilçeleri ve köyleriyle hasretle selamlıyorum. Kırklareli'ni gerçekten çok özlemişim.
Kırklarelili kardeşlerimi de özlemiştik. Bizleri sağlıkla, afiyetle buluşturan Rabbime hamdolsun. Bugün bizi bağrınıza bastınız. Bize yalnız olmadığımızı hissettirdiniz. Şu sevdanızla, aşkınızla bize cesaret verdiniz. Dayanışmanız, muhabbetiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Kırklareli bizlerle olduğu müddetçe Allah'ın izniyle bu ülkenin sırtı yere gelmez. Benim Kırklarelili kardeşlerim iradelerine böyle sahip çıktığı sürece dergi kapaklarından millete parmak sallayanların tehditleri sökmez. Sizler kardeşliğinize işte böyle sarıldığınız müddetçe bizi kimse bölemez, ayıramaz. Biz bu CHP, PKK'ya, İP'e, bunlara ülkemizi, vatanımızı böldürtmeyeceğiz. Nice badirenin, nice engelin üstesinden biz zaten böylece geldik. Ve bunlara fırsat vermedik. Nice saldırıyı, nice ihaneti işte böyle savuşturduk. İnşallah 14 Mayıs'ta da yine aynısını başaracağız. Buna hazır mıyız? Birliğimize, beraberliğimize sıkı sıkıya sahip çıkacağız. Bizi Alevi, Sünni, Türk, Kürt, Roman diyerek ayırmak isteyenlere, bizi hayat tarzı korkuları üzerinden bölmeye çalışanlara müsaade etmeyeceğiz. Roman kardeşlerime ayrımcılık yapmak isteyenlere de asla fırsat vermeyeceğiz. Buradan çocukluk yıllarımı beraber geçirdiğim tüm Roman kardeşlerimi selamlıyorum. 85 milyonun tamamı arasındaki komşuluk hukukunun, kardeşlik hakkının, vatandaşlık bağlarının zedelenmesine rıza göstermeyeceğiz.
Güzel. Güzel. Türkiye yüzyılını sizlerle birlikte omuz omuza inşa edeceğiz. Büyük ve güçlü Türkiye'nin kapılarını sizlerle beraber aralayacağız. Ne diyorlar? Öcalan'ın cezaevinin kapısını kıracaklarmış. Ne diyorlar? Selo'yu cezaevinden çıkaracaklarmış. Bu Selo ne yaptı? Diyarbakır'da bizim Kürt kardeşlerimizi 51 tane bunlar öldürdüler. Bunun için şu anda cezaevinde. Nerede? Edirne'de. Biraz sonra Edirne'ye gidiyorum. Oradan da sesleneceğim. Bunun için 14 Mayıs çok önemli. Pazar günü sandıklara gidecek ve inşallah oyumuzu kullanacağız. Ama bundan önce hep beraber çok daha önemli bir şey yapacağız. Buraya gelmeyen eşinize, dostunuza, akrabanıza mutlaka ulaşacaksınız. Size Cumhurbaşkanımızın selamı var diyecek, halini hatırını soracak, 14 Mayıs'ın önemini anlatacaksınız.
Hazır mıyız Edirne? Vakit tamam. İşte Edirne için doğru zaman, Türkiye yüzyılı için doğru adam. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan hanımefendi sizleri sevgiyle selamlıyor.
Biz Edirne'yi çok seviyoruz. Sevgili Edirneliler, bugün karşımda bambaşka bir ihtişam var. Başımızın tacı kıymetli hanımefendiler. Geleceğimizin teminatı sevgili gençler. Değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Evladı Fatihan yadigarı, Serhat şehrimiz Edirne'yi tüm ilçeleri ve köyleriyle hasretle selamlıyorum. Bahar gelir, yaz gelir. Sayılı gün tez gelir. Edirne'yi sevmeye insan ömrü az gelir. Bir ömür seni sevmeye az gelir Edirne.
Devletimize bir asır başkentlik yapan, İstanbul'un fethini adım adım hazırlayan Edirne ile Türkiye yüzyılında yeni fetih rüyaları görmeye hazırlanıyoruz. Tarih boyunca şanlı akıncılar çıkaran, bileği bükülmez pehlivanlar yetiştiren Edirne'nin desteği yanımızda olduğu müddetçe Allah'ın izniyle biz yedi düvele meydan okuruz. Toprağında tabiatın çiçekleri gibi medeniyetimizin eserlerinin yeşerdiği Edirne'den aldığımız ilhamla içeride kalkınma hamleleri yürüttük. Dışarıdaki eserlerimize sahip çıktık. Şairleriyle, alimleriyle, sanatkarlarıyla, Selimiye gibi bir dünya şaheseriyle, dünyaya medeniyet dersi veren Edirne ile ruhumuzu besledik. Şimdi şöyle buradan Selimiye Camii'ni bir izledim. Biliyorsunuz restorasyonunu yapıyoruz. İnşallah yeniden bütün haşmetiyle, bütün azametiyle Selimiye Camii tüm dünyaya örnek olacak. Edirne, Rumeli'den dönüş acılarımızı hiçbir zaman aklından çıkarmamış, Rumeli'ye asla elveda dememiş bir şehrimizdir. Bunun için Edirne, ülkesinin bütünlüğüne, milletinin birliğine, bayrağında ve ezanında sembolleştirdiği istiklaline göz dikenleri asla affetmez. Görüyorsunuz değil mi? CHP miting yapıyor. Meydanı dolduran bölücü örgüt sempatizanları ne diyor? Dişe diş, kana kan diye slogan atıyor. Bölücü terör örgütünün her gün yeni bir elebaşı çıkıp Bay Bay Kemal'e destek açıklaması yapıyor. Edirne'de yatan ve elinde 51 vatandaşımızın kanı olan Selo cezaevinden destek mesajları yağdırıyor. Devamlı malum ziyarete geliyorlar.
Yurt dışına kaçan FETÖ'cüler CHP'nin reklam ajansı gibi çalışıyor. Her gün bir yabancı dergide, gazetede bizim aleyhimize Bay Bay Kemal'in lehine kapaklar yapılıyor. Manşetler atılıyor. Avrupa'sından Amerika'sına her yerden koalisyon masasına destek yağıyor. Bütün bunlara CHP yönetiminden, koalisyonun diğer ortaklarından herhangi bir itiraz geldiğini duydunuz mu? Bölücülere dönüp siz kim oluyorsunuz da bize oy istiyorsunuz diyeni gördünüz mü? FETÖ'cülere dönüp siz ülkenize ihanet ettiniz, kesin sesinizi diyeni gördünüz mü? Yabancı medyaya dönüp bizim seçimimizden size ne diyeni gördünüz mü? Tam tersine hepsiyle de kapalı kapılar ardında yaptıkları pazarlıkların utancıyla sürekli eveleyip geveliyorlar. Kimine bakanlık sözü vermişler. Kimine cezaevlerini boşaltma sözü vermişler. Neymiş? İmralı'nın kapısını kıracaklarmış. Öcalan'ı dışarı çıkaracaklarmış. Selo'yu dışarı çıkaracaklarmış. Erdoğan Cumhurbaşkanlığına devam ettiği sürece hakkı, hukuku, adaleti biz size teslim etmeyiz. Ve kimine de kamudan attığımız militanlarını devlete doldurma sözü vermiş Bay Bay Kemal. Kimine ekonomimizi tefecilere teslim etme sözü vermişler. Hani 300 milyar dolar Londra tefecilerinden alacak ya, öyle bir söz vermiş. Ya sen avucunu yalarsın, avucunu. Senin gibilere bu tefeciler para vermez. Kimine de savunma sanayi projelerini bitirme sözü vermişler. Hatta adı Teknofest'te sembolleşen Atatürk Havalimanı'nı Amerikalılara devretme sözü vermişler. Dün Atatürk Havalimanı nasıldı? Nasıldı? 1 milyon 700 bin kişi Atatürk Havalimanı'ndaydı.
Bize ve Cumhur İttifakı'na kimlerin saldırdığına, Bay Bay Kemal'i ve koalisyon masasını kimlerin desteklediğine baktığımızda tablo tüm açıklığıyla ortaya çıkıyor. Değerli kardeşlerim, dünkü İstanbul mitingini gördünüz. Bu kadar insanı bir araya ülke sevgisinden, bayrak sevgisinden, ezan sevgisinden, evlatlarının geleceğine sahip çıkma duygusundan başka ne getirebilir? Gittiğimiz her şehirde milletimiz bizi geçtiğimiz sokaklardan miting meydanına kadar her yerde geçmişte görülmemiş kalabalıklarla bağrına basıyorsa işte tüm bu hakikatleri gördüğü içindir. İşte az önce Kırklareli'ndeydik ve 20 bin kişi vardı. Onlarla buluştuk. Şimdi buranın henüz rakamını almadım. Bugüne kadar ağzından yalandan başka bir şey çıkmayan namus şeref sözü diyerek verdiği teminatların ertesi gün tam tersini yapan birine bu ülke emanet edilir mi? Kurduğu masayı bizzat kendi ortaklarının kumar masası olarak tarif ettiği birine bu ülke emanet edilir mi? Masadaki ortaklarını orada tutabilmek için rüşvet kabiliğinden makamlar dağıtan birine bu ülke emanet edilir mi? Söylediği şeylerden haberi olmayan, vaat diye anlattıklarının yarısı yapılmış, yarısı da saçma sapan işlerden ibaret birine bu ülke emanet edilir mi? Daha önemlisi, aile yapımızı, gözümüzün nuru evlatlarımızın geleceğini LGBT türü sapkınların eline bırakmaya CHP LGBT'ci mi? İYİ Parti LGBT'ci mi? HADEP LGBT'ci mi? Yanındakiler LGBT'ci mi? Şimdi gelelim bize. AK Parti'ye LGBT girebilir mi? MHP'ye girebilir mi? Cumhur İttifakı'nın diğer ortaklarına LGBT sızabilir mi? Çünkü bizde aile kurumu kutsal. Aile kurumumuza bu tür lekeyi sürdürmeyiz.
Edirne türküsünde ne var? Ayılana gazoz, bayılana limon. Öyle mi? Diyor ya, işte 14 Mayıs sabahı bunların limona çok ihtiyacı olacak. Hani bunların sokağa attıkları <laughs> limonlar var ya, onları bunlar için hazırlayalım. Kaybedeceklerini anladıkları için şimdiden çamura yatmaya başladılar. Her partinin temsilcisinin yer aldığı heyetlerin gözetiminde yürütülen çalışmaların üzerine sanki bunu bilmiyormuş gibi gölge düşürmeye kalkıyorlar. Bilhassa teknolojik imkanların böylesine geliştiği bir dönemde artık bu numaralar bayatladı. Kendi provokasyonlarıyla olay çıkarıp ondan sonra da utanmadan şehirlerimizi karalamaya çalışıyorlar. İşte dün İstanbul'u gördünüz. 1.700.000 insan Atatürk Havalimanı'ndaydı. Milleti tahrik ederek, buna güçleri yetmeyince tahkir ederek yaşayacakları hezimete şimdiden kılıf arıyorlar. Resmi rakamı aldırdım. Şu anda Edirne'de karşımda 25.000 kişi var. Dik duruyoruz. Dikleşmiyoruz. Ama şu 25.000 bütün ahbabı yaran ne var ne yok. Hepsiyle görüşerek inşallah sandığa taşıyıp ve haftaya pazar günü sandıkları patlatmaya var mıyız? Durmak yok, yola devam diyor muyuz? Aynı senaryoyu bir önceki seçimlerde de bunlar sahnelediler. Ama bu sefer başaramayacaklar. Bu milleti kirli oyunlarına alet edemeyecekler. Ezeli ve ebedi kardeşliğimize leke süremeyecekler. Sizlerden ricam 14 Mayıs'ta sandıklara iyi sahip çıkmanızdır. Sadece bu da yetmez. 14 Mayıs'a kadar hala tercihi konusunda kafası karışık en az bir komşunuzu, akrabanızı, eşinizi, dostunuzu bulup kendisini Türkiye Yüzyılı safına katmanızı istiyorum. Buna hazır mıyız?
Aynı şekilde sizlerden telefon rehberinizi karıştırıp her gün 5-10 ahbabınızı arayarak kendisine 14 Mayıs'ın önemini anlatıp selamımla desteğinizi istemenizi bekliyorum. Şimdi buradan Serhat şehrimiz Edirne'den öyle bir ses verin ki vatanın diğer ucu Kars'tan dahi duyulsun. Hazır mıyız? Edirne 14 Mayıs'ta çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyor muyuz? Edirne 14 Mayıs'ta 21 yıllık kazanımlarımızı daha da ileri taşıyor muyuz? Edirne 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılının inşası için Bismillah diyor muyuz? Edirne 14 Mayıs'ta Türkiye yüzyılı için doğru adımlarla yola devam diyor muyuz? Maşallah. Trakya'nın kadim şehri Edirne'ye de böylesi yakışır. Devletimizin tüm imkanlarıyla kadınlarımızın, gençlerimizin, emeklilerimizin, çalışanlarımızın, esnafımızın, çiftçimizin, velhasıl milletimizin yanında daha güçlü şekilde yer alacağız. Bu doğrultuda atacağımız adımlardan biri de sermayesi enerji gelirimizden sağlanacak Aile ve Gençlik Bankası kurmak. Bay Bay Kemal, senin o yalanlarından Londra'dan, tefecilerden 300 milyar dolar alacakmış. İnanıyor musunuz? İnanıyor musunuz? Ev hanımlarımızın emekliliğine primlerinin 1/3'ünü buradan ödeyerek destek vereceğiz. Eğitimden istihdama, kendi işini kurmadan evliliğe her konuda hibe ve kredi vererek gençlerimizin geleceğini beraberce inşa edeceğiz. Aile kurumumuzu sapkın akımlardan korumak, evlatlarımıza güvenli yarınlar kurmak için de bu kaynağa başvuracağız. Kardeşlerim, ülkemizi 21 yıldır eser ve hizmet siyasetiyle büyütürken elbette Edirne'yi ihmal etmedik. Edirne'ye ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Kamu yatırımı olarak 46 milyar liraya yakın kamu yatırımı yaptık.
Eğitimde 965 adet yeni derslik inşa ettik. Gençlik ve sporda 7774 kişi kapasiteli yükseköğrenim yurt binaları açtık. Farklı dallarda toplam 41 spor tesisi kazandırdık. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız için toplam 2 milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta 400 yataklı Edirne Devlet Hastanesi dahil 12 hastane ve 33 sağlık tesisi yaptık. Yatak kapasitesi 260 olan Uzunköprü Devlet Hastanesi'nin inşaatı sürüyor. TOKİ vasıtasıyla 6200 konut inşa ettik. Şimdi de ilk evimle 1362 konut yapacak, ilk arsamla 8000 altyapısı hazır arsa vereceğiz. Ulaştırmada 70 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini 270 kilometreye çıkardık. Edirne, Kırklareli bölünmüş yolunun biten kesimlerini trafiğe açtık. Kalanlarını da tamamlıyoruz. TEM, Edirne Karaağaç bağlantı yolu ile tarihi Uzunköprü restorasyonuna devam ediyoruz. İstanbul, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ birbirine bağlayacak Halkalı Kapıkule hızlı tren projemizin yapımı etaplar halinde sürüyor. Bu hat üzerinde Edirne ve Kapıkule istasyonları olacak. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule arası yolcu seyahat süresi 4 saatten 1,5 saate inecek. Edirne'ye 8 baraj, 3 içme suyu tesisi, 50 sulama tesisi, 5 arazi toplulaştırma, 115 taşkın koruma tesisi, 32 gölet ve 3 atık su arıtma tesisi inşa ettik. Edirne'de 628 bin dekar zirai araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık yaklaşık 2 milyar lira zirai gelir artışı sağladık. İnşaat safhasındaki 12 sulama tesisimizde 561 bin dekar araziyi daha sulayacağız. Edirneli çiftçilerimize 5 milyar lira tarımsal destek verdik. Şehrimizde 3 yeni organize sanayi bölgesi ve bir teknokent kurduk. Kapıkule, Hamzabeyli, İpsala ve Pazarkule sınır kapılarını modernize ederek şehrimizdeki ticaret hacminin potansiyelini artırdık.